Yusuf kalk, sabah oldu. Ne oldu? Hadi gidelim, diğer çocukları uyandıralım. Kalkın kalkın. Oh be, şey yaptık. Arabalarımıza bindik. Hadi gidelim.
Çocuklar niye geç kaldınız bakayım?
Öğretmenim özür dileriz.
Tamam tamam. Bu çocuk kim? Ha, bu çocuk kim?
Öğretmenim bu çocuk Gamze'nin kardeşi Cem. Yeni okulumuza geldi.
Tamam Cem, hoş geldin.
Hoş bulduk öğretmenim. Bu arada Gamze ve Cem ikizler.
Tamam çocuklar. Çocuklar, ABC'yi Çocuklar, ABC'mizi öğrendik. Şimdi de hayvanat bahçesine gideceğiz. Müdür size hayvanat bahçesine gidin dedi. Hadi gidelim.
Öğretmenim bu hayvanların adı ne?
Hemen söyleyeyim size çocuklar. Çocuklar sakın düşmeyin, tamam mı? Size bunların isimlerini söyleyeceğim. İlk önce bu sarı... Evet çocuklar, o sarı olan hayvan bir ceylan. Bu bir at. Bu da bir kaplan. Ve bir aslan. Sonra da goril var. Sonra gergedan, kurt ve kaplan var. Öğrendiniz mi bakalım?
Evet öğretmenim.
Burada da o bir sürü arabalar var. Böyle küçük maviler var. Burada kırmızılar var. Anladınız mı bakayım? Çocuklar, sınıfa geldik. Bugün hayvanat bahçesine gitmiştik. Anladınız mı bakayım?
Evet öğretmenim.
Hadi zil çaldı. Hadi herkes evine.